Sıradaki özelliğimize bakarsak Mailbox Kota. Mailbox'ın ne kadar büyüklüğe ulaşacağını belirtiyoruz. Bizim varsayılan değerimiz iki yüz elli megabayt. Eğer ana mailiniz ise bunu unlimited yapabilirsiniz. Yani disk alanınızın tamamını burada kullanabilirsiniz. Ya da isterseniz kullanıcınıza on yirmi şeklinde kotalar belirleyebilirsiniz. Örneğin biz burada on megabaytlık bir kota belirleyelim bu test kullanıcımız için. Create account dediğimiz zaman artık biz parolamızı seçtik, kotamızı belirledik. E-posta oluşturulacaktır. Buradan bakarsak yeşil uyarı kutucuğunda Created Account dedi. E-posta hesabı oluşturuldu dedi ve e-posta hesabı alta geçti. Bakarsak account at domain dedi. R C Eğitim Info'da test başarıyla oluşturuldu. Kotası on megabayt, sıfır kullanıldı. Buradan direkt parola değiştirebiliyoruz. Change quota diyebiliyoruz. Örneğin tıklarsak parolası kotasını on beş megabayta alabiliriz. Change account dedik. Şu anda on beş megabayta alındı. İstersek parolayı değiştirebiliyoruz. Parolasını yine buradan password generator kullanabiliyoruz. Buradan direkt parola değiştirme yapabiliyoruz. İstersek de delete deyip silebiliyoruz. Tekrardan onayladığımız zaman account silinecektir. Evet, varsayılan account da burada gözüküyor. Varsayılan account'ta R C info. Buradan action'lardan da direkt bunun web mailine ulaşabiliriz. Yine buradan bakarsak çok mailiniz olduğunu düşünürsek buradan search diyerekten arayabilirsiniz. Örneğin testi arayalım. Herhangi bir hesap bulunamadı dedi. Bilgi diyelim ya da bil diyelim. Search email diyelim. Bilgi account'unu buldu. Clear search dersek de başa dönecektir. Tüm account'ları gösterecektir. Eğer çok fazla e-posta varsa on, yirmi beş, elli, yüz şeklinde bunları sıralatabilirsiniz. yüzü seçtiğimiz zaman yüzer yüzer, yirmi beş seçtiğimiz zaman yirmi beşer yirmi beşer sıralanacaktır. onu seçtiğimiz zaman da varsayılan değer onar onar sıralanacaktır. Bunun dışında actions'lara bakarsak buradaki webmail'e erişmek için direkt link var. Bunun için de configure var. Ayar, ayar var. Ayara tıkladığımız zaman da buradan çeşitli programlarda direkt olarak ayar bilgileri verilmekte. Örneğin Outlook iki bin, Outlook Express, Macintosh ile ilgili programlar için direkt olarak bağlantı ile ilgili kodlar gönderilmektedir. Örneğin bakarsak Outlook Express'imiz var bizim burada. Outlook Express'e bakarsak hesaplarımıza gelirsek herhangi bir hesabımız yok. Şimdi bakalım buradakini Outlook Express'te kullanalım. P O P olarak kabul edelim. P O P üç Access S S L olarak kabul edelim. Tıkladığımız zaman buradan bizim dosyamızı kaydedebiliriz. Masa üstüne kaydet diyorum. Masa üstüne kaydet dedim.
Şimdi programı bir kapatalım. Buradan çift tıklarsak ve çalıştırırsak kayıt defterine bu bilgi girildi. Şimdi tekrar gelelim, e-posta adresini açalım. Bize hemen R C Eğitim Info'nun kurulumu yapıldı. Buraya parolasını giriyoruz. Parolasını girdiğimiz zaman doğru parola girdiysek hemen çalışmaya başlaması lazım. Şimdi S S L ile bağlandığımız için güvenlik sertifikası ayarı verdi. Ay, ay, güvenlik sertifikası onayı sordu. Evet dersek direkt bağlantı başlayacak ve işlemler yapılacak. Tekrardan parolayı giriyorum ben. Parolayı hatalı girmiş olabiliriz. Evet, parolayı hatalı girdik. Fakat sistem bu şekilde. Bakarsak buradan Outlook iki bin, Outlook Express için direkt olarak ayarları bize sunmakta. Bunun dışında kendiniz yapmak isterseniz de Manual Settings var. Mail kullanıcısına ismini yazıyorsunuz. Daha sonra artı diyorsunuz ve alan adını yazıyorsunuz. Incoming Server, mail server'ına mail nokta alan adı yazıyorsunuz. Eğer S S L kullanıyorsunuz, buradaki S S L'i yazabilirsiniz. S S L için portunuz yirmi altı, giden için de dört yüz altmış beşi kullanacaksınız. Bunun dışında da desteklediği, desteklenen, e, protokoller var. Bunların örneklerini yine yapacağız. Burada genel olarak bu sayfadan bu bilgileri alabilirsiniz her zaman. Her e-posta için Configure Client dediğiniz zaman burada bakarsak tekrardan email accounts'a gelip Configure Email Client dediğiniz zaman oradaki hesabı özel ayarları bize vermekte.